iki bin yirmi üç Nisan ayı Aslan Burcu videoma hoş geldiniz diyorum. Hepinize öncelikle sağlıklı, huzurlu, mutlu ayların, bol bereketli ayların sizlerle olması dileğiyle. Ee, bakalım bu ay sizleri neler bekliyor? Ee, bu ay ayın yirmisine kadar olan süreçte, Nisan'ın yirmisine kadar olan süreçte Güneş Koç burcunda yer alacak. Siz Aslan burçlarının haritanızın dokuzuncu evinde yeni başlangıçlar ve girişimler için uygun süreçler. dokuzuncu evin konuları çok geniş. dokuzuncu ev e, hayata bakış açımız, bunun yanında eğitimler, akademik konular, üniversitelerle ilgili, lisanslarla ilgili konular, uzaktaki kişiler, uzaktaki tanıdıklarımız, e, pazarlama, ticari konular, uzaktaki kişilerle yapacağımız anlaşmalar, yurt dışı konuları, pasaport, vize konuları, aynı zamanda ikinci evlilikleri de gündeme getirir. E, ayın yirmisine kadar olan süreçte yeni adımlar ve girişimler için uygun süreçler, ardından da dört Nisan ve on beş Nisan arasında Güneş ve Jüpiter kavuşumumuz var. Yine sizlerin dokuzuncu evinizde yer alacak. Hayata bakış açınız, inançlarınız, hayat felsefeniz, dünya görüşünüz, bunlar gündeminizde olacak. dokuzuncu evde yurt dışı konuları, yurt dışı bağlantılı ticari, eğitimler, eğitim almak e, istiyor olabilirsiniz. Aynı zamanda hukuki süreçlerimizi de temsil eder. Eşimizin akrabalarını da temsil eder. E, Güneş ve Jüpiter kavuşumu yeni başlangıçlar ve girişimler için çok güzel süreçler. Bu süreçleri iyi değerlendirmek gerekiyor. İş kurmak, iş başlamak, iş müracaatları için de güzel süreçler. Aynı zamanda siz Aslan Burcu'nun da yönetici gezegeni Güneş, birinci ev konularınız için de güzel. Ortaklıklar, evlilikler, ikili ilişkiler, anlaşmalar, sözleşmeler, iş kurma, e, hukuki konuları başlatma veya hukuki konularla ilgili gelişmeler de gündeminizde olabilir. Sağlık konularına dikkat edeceğiz. Güneş sağlığımızı da e, tetikleyebilir. Özellikle rital sağlığımız, e, rital sağlığımızı temsil ettiği için sağlık konularında ihmal etmeyeceğiz. E, sağlığımızla, bağışıklık sistemimizle ilgili e, kendimize bakacağız. Aynı zamanda yirmi Nisan'da yirmi dokuz derecede Koç burcunda yeni ayla birlikte kuzeyli bir güneş tutulmamız var. E, güneş tutulmaları yeni başlangıçlarla ilgilidir. yirmi dokuz derecede Koç burcunda olan bu tutulma bir derecede, yirmi dokuz derecede bir gezegeniniz varsa Ya da karşıt burcunda terazide bir yirmi dokuz derecede bir gezegeniniz varsa bir ve üç aksı, yani siz ve sizin karşınızdakiler, ortaklık anlaşmalar, evlilikler, ikili ilişkiler, e, hukuki konuları olanlar haberler alabilirsiniz, gelişmeler olabilir. Alım, satım, kardeşler, kuzenlerle birlikte yapacağınız bir takım e, alacağınız kararlar, alım, satım, emlak, araç konuları, eğitim, seyahatler planlamak adına güzel süreçler. Bu tutulmalar direkt kadersel bir tutulmadır. E, aynı zamanda dokuzuncu ev konularınızda e, hareketlenmeler gündeme gelecek. E, bu tutulmalar altı ay öncesi ve altı ay sonrası başlayabilir. Bu dediklerimi önceden de yaşamış olabilirsiniz. E, kimileriniz evlilik planları, kimileriniz boşanma, kimileriniz dava başlatma, kimileriniz davalardan gelen haberler, kimileriniz eğitim kararları, kimileriniz danışmanlık almak adına okült konuları, astroloji, bilim, sanatsal konulara da yönelebilirsiniz. altı Nisan'da Terazi burcunda on altı derecede bir dolunayımız var. Sizin üçüncü evinizde e, gerçekleşecek. Bu dolunayımız e, Kiron karşıtlı bir dolunay olacak. Üçüncü ev zihnimizi anlatır. E, aynı zamanda altı Nisan dönemi bir karar da alabiliriz. Kardeşler, akrabalar, eğitim, sınav, ticari faaliyetler ve araç konuları ile ilgili netleşebiliriz. Ailevi konularda taşınma, mal alımı, mal satımı da netleşebilir. yirmi Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiyor. Merkür eşliğinde bir e, Güneş Merkür eşliğinde Boğa burcuna geçecek onuncu evinize. Fakat Merkür retro pozisyonuna geçecek ta ki on altı Mayıs'a kadar onuncu evinizde retroda. Toplumsal konular, kariyer, iş ve statü konularınız demektir onuncu ev. Bu dönemde iş konularında acele etmeyin. Üstlerinizle olan ilişkilerinize dikkat edin. Maillerinize ve yazışmalarınıza, her türlü sözlü ve yazılı iletişimlerinize dikkat edin. Aile ilişkilerinize dikkat edin. Aile arasında kırıcı olabilirsiniz. Yanlış ifade edebilirsiniz. Yanlış anlaşılabilirsiniz. Evin içerisinde bir takım huzursuzluklar, agresyonlar olabilir. Mars'ta ay geneli Yengeç burcunda olacak. on ikinci evinizde Mars'ın Yengeç burcunda olması sizi biraz zihinsel yorabilir. E, bunun yanında Takıntılarınız, korkularınız, panikliğiniz artabilir. Fiziksel ve ruhsal sağlığımıza dikkat edelim. on ikinci ev çok alışkın olmadığınız bir ev. Dedikodular evi, gizli saklı bir takım konuların gündeme gelmesi olabilir. Veya sizin gizlediğiniz, sakladığınız bir takım konular ön plana çıkabilir. Dikkatli olalım. Özellikle ilişkilerde. Venüs on bir Nisan itibariyle İkizler Burcu'nda olacak. Sizin on birinci evinizde sosyal çevreniz, arkadaşlıklar için güzel bir dönem, kariyer ve iş anlaşmaları için de güzel bir dönem. E, zaten e, kadersel bir döngü olacak e, güneş tutulmamız. E, bunun yanında Dolunay'ın etkisiyle de e, Terazi burcundaki altı Nisan'daki Dolunay'ın etkisiyle de bazı şeyler artık gündemimizde netleşir, görünür hale gelecek. Ee, sağlık konularımıza çok dikkat edeceğiz. Ailemizin sağlığıyla da ilgilenmek zorunda kalabiliriz. E, yirmi Nisan'a kadar olan süreçte kariyer ve iş görüşmeleri, evlilik anlaşmaları, planlamaları, evlilik e, ilişkinizi üst seviyeye getirmek adına alacağınız kararları yirmi Nisan'a kadar yapmanız daha hayırlı olacak. Evrenin de yirmi Nisan'a kadar size olan destekleri gündemde. E, yirmi Nisan'dan sonra dediğim gibi Merkür Retrosu var. Geçmiş konular tetiklenebilir. Geçmişteki sevgililer gelebilir. Geçmişteki halletmediğimiz konular tekrar önümüze düşebilir. Gizli düşmanlıklar ve dedikodularla ilgili canımız sıkılabilir. Merkür Retrosu'nda her türlü yazılı anlaşmalara dikkat edeceğiz. Önemli konularımızı Merkür Retrosu'ndan önce veya on altı Mayıs'tan sonra harekete geçmemiz daha uygun olacak. Hepinize iyi aylar diliyorum. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.